Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz dostlar. Bugün de sizlerle beraber yanlış görmüyorsunuz başlıkta da ve şimdi de ekranda da göreceksiniz. yetmiş dokuzluk kaleci olan Buffon'u arkadaşlar gittim adaylı sözleşmeden aldım ve şimdi fullleyip santrafor'a koyacağız. Yani santrafor özelliklerinden fulllemeye çalışacağız kendisini. Bu arada sizlerden iyi bir beğeni istiyorum arkadaşlar. Gece saatler on iki buçuk. Şu gözlerinin altının haline bakın abi. Şu gözlerinin altına bakın ya. Yani sizler için uykusuz kalıyoruz belki ama yani lütfen bir like çok görmeyelim dostlar ya. Şimdi kadroya geldiğimizde Buffon kadromuzda değil. Şöyle aşağı doğru iniyorum. Aşağı doğru inip yetmiş dokuz overall Gigi Buffon. Buffon'u şimdilik kimin yerine alalım biliyor musunuz dostlar? Şuradan Pedri'yi bir şutlayalım. Şimdilik Buffon'u oraya alalım. Buffon yetmiş dokuz overall. Şimdilik. Ben Buffon'u normalde fullledim. otuz altı puanı var arkadaşlar. Oyuncu ilerlemesine geldiğimde. Ee, şimdi ofansif farkındalık biraz basacağım kendisine. Yani bitiricilikten ötürü biraz da ofansif farkındalık basacağım. Çünkü ofansif farkındalık arkadaşlar çok daha önemli bitiricilikten. Yani şöyle diyeyim, ofansif farkındalık olmayınca bir oyuncunun araya kaçması daha zor oluyor. Yani aralara kaçmıyor. Topu resmen bekliyor. Bitiricilik konusunda yani bitiricilik de önemli ama bitiricilik o kadar önemli değil dostlar. Yani topu ayağına alıp vurması veya adam çalınması gibi bir şey bitiricilik. Şimdi hangisi bitiricilik abi, ona bir bakacak olursak bitiricilik e, tamam. Ofansif farkındalık basacağım ben dediğim gibi. otuz altı puanı var. Şöyle otuz altı puanın e, yaklaşık kaçını bastık lan? yirmi bir. yirmi bir puan ofansif farkındalığa bastık, yani yirmi bir puan gitti. Geri kalanı da dostlar bitiriciliğe basacağım. elli bitiricilik, elli iki ofansif farkındalık oldu. Duran toplar altmış, falso elli altı. Ee, hız hızlanmada tabii ki berbat olacak. Çünkü kırk sekiz hız, elli yedi hızlanma. Normal kalecileri de geçtim arkadaşlar. Buffon'un yaşı var bir de abi. Adam kırk beş yaşında, ne yapalım yani. seksen overall'a kadar yükselttik kendisini. Ee, şimdilik aldık, forvete koyduk. altmış dört gücünde forvette oynayacak. Haydi bakalım nasıl olacak. Evet. üç yıldızı, üç dişi bir rakip buldu. Beşiktaşlı geldi. Bu arada oyun gitmiş bizi yine dokuzuncu klasmana düşürmüş. Allah cezasını versin diyoruz.
Te Allah cezanı versin senin. Dümenle dingilini kaydırayım senin.
Baktığımızda Buffon tamam nötr gelmiş. Yani normal gelmiş. Onun dışında bizi yarı yolda bırakan yok. Ziyech ve Jesus da yükselişte gelmişler. Rakibe baktığımızda
Her siktir lan oradan. Her siktir lan yavşak.
evet, karşımızdaki fazla güçlü bir rakip olmayabilir. Ama ne yapalım, oyun bize gitti onu buldu. Bakacağız. Buffon'a bugün gol attırmaya çalışacağız.
O rakip Watkins etkili geldi. Watkins. Watkins. Daha dakika bir gol bir. Adam iyi geçti içimizden ya. Valla başlar başlamaz gol buldu ama
Uçamazsın tombiş.
Lampard Buffon'u gördü. Buffon'dan Messi'ye. Lionel Messi. Messi. Tekrar Buffon'a. Buffon vurdu kaleci. Dönen top kornere çık çık. Ya Allah cezanı versin. Çık ya. Top kornere gitmiyor. Ferdi indir yavrum. Şimdi Frank Lampard. Lampard Messi'yi gördü. Messi'den Neymar'a. Neymar Buffon'a. Buffon vurdu gol. Gianluigi Buffon. sekizinci dakikalar sol ayağıyla attı Buffon ve durumu eşitliyoruz. Buffon aldı. Buffon attı Neymar'a. Neymar. Şöyle bir çektim. Şöyle vurdum topu. Buffon'dan bir daha asist geldi. Neymar mükemmel gol atıyor sol ayağıyla. Buffon bir gol bir asist oynuyor şimdilik. Şimdi Makalele'den Lampard'ın önüne. Lampard Buffon'u gördü. Gianluigi Buffon. Buffon. Buffon vurdu gol. Oğlum bu Buffon sağ ayak değil mi lan? Benim bildiğim sağ ayak, adam ikidir sol ayağıyla atıyor. Buffon dudaklarını uçuklatıyor.
Sana ne la?
Şimdi topu alan Lionel Messi. Messi attı Buffon'a. Buffon top dışarıya gidiyor. Oy oy. Oğlum adam soluyla vurup duruyor. Bu sol ayak mı ya yoksa gidip bakalım dostlar. Benim içim uhde kaldı. Evet, Buffon'a geliyorum. Sol ayak mı diye bakacağım bu adam. Bu adam sağ ayak abi. Abi de soluyla vuruyor. Ben onu anlamıyorum ya.
Ne garip bir adamsın sen, ne garip bir tarzın var. Yumuşak mısın, değil misin, sert mafya mısın, ne böyle oldun belli değil.
Buffon Messi'yi gördü. Lionel Messi. Messi attı. Şimdi Buffon. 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 Bir de çalım. Buffon vurdu. Önüne geçmeyin lan Buffon'un. Adama bak. Forvet doğmuş resmen.
Değil mi? Aman
Lampard. Lampard'dan Buffon'un önüne. Ölmüş bitmiş Buffon. Buffon. Oğlum adam ne biçim şut çekiyor. Habire de soluyla vuruyor lan.
Bu ne yapar ya? Bu ne yapar ya?
Makelele Neymar'ı gördü. Neymar'dan Lampard'a. Şimdi Messi. Buffon kaçmayı bırakmayaydın iyiydi. Buffon aldı. Buffon. Hat-trick. Gianluigi Buffon hat-trick. Buffon hat-trick yapıyor. Üçünü de sol ayağıyla attı bu adam. Üçünü de sol ayağıyla attı. Gianluigi Buffon.
Bağırma lan milletin içinde!
Ve ilk yarıyı bitiriyoruz. Buffon üç gol bir asist oynuyor daha ilk yarıdan. Bu adam forvet doğmuş be abi. yüz altmış üç oynamışız topla. Baktığımızda Buffon yorgun. Buffon baba yorgun. Şöyle bir şey yapacağım. Neymar'ı çıkarıp Jesus'u almayı düşünüyorum dostlar. Gabriel Jesus girsin. Bir an aklıma hemen Jorge Jesus geldi.
Gel Polat'ım. Gel.
Gabriel Jesus. Mükemmel sıyrıldı. Gabriel Jesus. Orta. Lan Gabriel Jesus. Hiç mi orta yapmadın hayatında? Şimdi Kunde aldı. Kunde. Kunde ortaya gönderdi. Buffon. Bir yumruk geliyor kaleciden. Ferdi. Ferdi. Yapıştırsana Ferdi. Neyi bekledin şimdiye kadar ben onu anlamadım ki sende ya.
Vallahi mavi fili de buradan kodum muydu arkadan enseden çıkarttırım he.
Şimdi pas. Jesus. Jesus'tan Buffon'a. Buffon. Buffon.
Oy oğlum adam dördüncü golünü atıyordu lan. Direğe çarpar mı o top ya? Buffon'dan harika pas. Jesus, Buffon, Buffon. Lan Çaka niye geçtin önüme? Şimdi Lampard. Lampard o kadar geriye dönmemiştim. Jesus, Buffon. Allah'ım oynuyoruz bu oyunu ama kötü bir şut geldi Buffon'dan. yetmiş dokuzuncu dakikalar. Bu Buffon sol ayağında bir şey var bu adamın, anlayamadım.
Vurun lan pezevenge.
Buffon girdi içeri. Buffon, Buffon, Buffon. Lan Messi niye geçtin önüme?
Dede! Bir dakika. Sana saygım sonsuz ama sen otur çayını iç.
Şimdi Lionel Messi Bastoni gördü ve Buffon bize maçı aldı resmen arkadaşlar. Buffon topu alıp evine götürüyor. üç gol bir asist oynuyor. Daha ilk maçında biz de ikinci maça doğru yol alıyoruz. Ve e, oyuncu derecelerine bakarken bakıyoruz ki Buffon maçın adamı seçilmiş. Evet, üç yıldızlı bir rakip daha bulduk arkadaşlar. Baktığımızda oğlum o da Beşiktaşlı geldi lan. Beşiktaşlılara karşı bir şey var bu oyunun da. Hadi hayırlısı bakalım diye baktığımızda kimse bizi yarı yola bırakmıyor. Rakibi incelediğimizde rakibin kadrosu da idare eder. Oynat bakalım. Evet, Makalele'den kötü bir pas. Kötü yakalandı. Nesta güzel kesti topu. Aferin Nesta'ya. Şimdi Buffon aldı topu. Messi'ye doğru gönderme düşüncesinde ama Messi'ye doğru pas geçmedi. Şimdi Alexander Arnold, Lionel Messi aldı. Messi gidiyor. Lampard'la kestik topu. Lampard. Şimdi gördüm Makalele'yi. Tekrar. Şimdi Gianluigi Buffon. Koşamazsın. Şöyle attık. Lampard gitti. Lampard. Lampard. Kastırıyor. Rakip kastırıyor şu an. Neymar baktı içeri. Ortayı gönderdi. Bastoni vuruyor. Ve gol geliyor. Ben dedim gol geliyor diye ama Buffon'dan gelmedi. Orası beni biraz üzdü. Ondan Makalele'yi tekrar. Makalele Buffon'u gördü. Buffon vurdu kaleciye. Dönen top Makalele. Christensen topu uzaklaştırıyor. Buffon ikinci maçında dördüncü golüne çok yaklaştı. Makalele Buffon'a. Buffon. Buffon kaleci Neuer. Gianluigi Buffon vurdu. Kaleci Neuer topu çeliyor. kırk dördüncü dakikalarda köşe vuruşu kazandık. Kaptık mı topu? Gördüm. Ve ilk yarıda Bastoni'nin tek golüyle maçı önde sürdürüyoruz. Buffon'a fazla top atamadık. Buffon da fazla yoruldu. O yüzden şimdi Messi'yi çıkaracağım dostlar. Messi'nin yerine Hulk'u alıyorum. Neymar çıkacak. Neymar'ın yerine de şöyle baktığımda Nkunku'yu alabilirim. Risk çıkıyor. Son olarak da Hakim Ziyech'i alıyoruz. Biraz daha ön tarafa hareketlendirelim. Buffon'a pas atalım. Nkunku, Hulk. Hulk çevir içeri. Hulk çevir. Oraya değil lan. Orta. Hadi Buffon. Hadi Buffon.
Mükemmel bir gösteriş. Hulk girdi içeri. Hulk. Hulk. Atardım da Buffon'u bekliyorum ya. Manyak, manyak gibi Buffon'u bekliyorum ve penaltı. Karar penaltı. altmış ikinci dakikalar kaçırabiliriz ya bilmiyorum. Buffon olacak topun başında. Allah'ım çok kritik bir penaltı. Gianluigi Buffon. Buffon geldi. Buffon. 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 Biraz bir kastı orada bir şey oldu ama Gianluigi Buffon penaltıdan gol atmasını biliyor ve ikinci maçında dördüncü gol oluyor.
Adam öldü amına koyayım.
Özgo atım gidiyor. Bırakın lan, Özgo atım gidiyor. Özgo atım gidiyor. Özgo atım gidiyor.
Isabella.
Gianluigi Buffon. Özgo atım gidiyor lan. Bırakın dedim size lan. Gianluigi Buffon attı. Sağıyla vurdu bu sefer. Bu sefer sağıyla vurdu. Christensen bile Buffon'a yetişemiyor. Ölmüş bitmiş Buffon'a yetişemiyor Christensen. Durmuş bir. Bu adam kral olarak doğmuş abi. Bu adam kral olarak doğmuş. Gianluigi Buffon bir maç değil iki maçta, iki maçta. Uykum geldiğince ne dediğimi artık bilmiyorum ya.
Uçamazsın tombiş.
Gianluigi Buffon kırk beş yaşında bir kaleci olarak forvete geçti ve iki maçta beş gol bir asistle oynayarak tarihe geçiyor Gianluigi Buffon. Nesta'yla beraber bir şeyler konuşuyorlar çünkü ikisi de İtalyan, e, birbirlerini yakından tanıyorlar. İleri dediğimizde, oyuncu dereceleri dediğimizde yine maçın adamı Gianluigi Buffon oluyor.
Aferin benim oğluma. Erran Yurbi.
Evet dostlar, sizleri seviyorum. Güzel bir video oldu, keyifli bir video oldu. Kimi alıp forvete geçirmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Stoper olur bu, sağ bek olur, kaleci olur, defans orta saha olur. Yani birisini alıp forvete geçirmemi istiyorsanız dostlar, yorumlarınız ve like'larınız benim için önemli. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Bir sonraki videolarımıza görüşmek üzere. Bay bay.